Sevgili arkadaşlar, karışımlar konumuzun üçüncü dersinden hepinize merhabalar. Şimdi arkadaşlar soru çözümlerimize e, aralıksız devam ediyoruz. Ne demiş sorumuzda? Ağırlıkça yüzde yirmisi şeker olan otuz gram şeker su karışımından kaç gramı alınıp yerine aynı miktarda şeker konulduğunda yeni karışımın şeker oranı yüzde otuz olur. Klasik çok çıkan soru tiplerinden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi benim otuz gram karışımım varmış. yüzde yirmisi altı gram da şekerimiz varmış. Tamam mı arkadaşlar? Kaç gramı alınıp, bak karışımından kaç gram alıp yerine aynı miktarda şeker konulduğunda demiş arkadaşlar. He, yeni karışımın şeker oranı yüzde otuz olur. Şimdi bak bilmiyorum, bilmiyorum. Bir miktarını aldım. Aldım. Ama e, yerine aynı miktarda şeker koydum. Şimdi yerine aynı miktarda şeker koydum. Ve diyor ki arkadaşlar, bu yine otuz ama diyor yüzde otuzluk olacak. Yani dokuz şeker olacak. Şimdi hocam biz bunu nasıl yaparız? Arkadaşlar bakın şimdi şurada benim aslında şöyle bir olayım gelişiyor arkadaşlar. Altılık şekerimiz vardı ya arkadaşlar. Altılık şeker. Bundan karışım olarak eksildiği için bu eksi x'in de yirmi x bölü yüzü kadar şeker eksilmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Aslında ben bir önceki dersimizde bunu biraz daha değişik. Buna beş x demiştim. yüzde yirmisine x demiştim. Ha demezsen de böyle yaparsan böyle yapmak zorunda kalırsınız arkadaşlar. Sonra biz buna x şeker ekledik ve toplam şeker dokuz gram oldu da diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu aslında altı artı x. Bunu da sadeleştirirseniz eksi x bölü beş eşittir dokuz. Ee, dostlar bunu kovun. beş x, x çıktım dört x bölü beş eşittir üçten. İçler dışlardan x eşittir on beş bölü dört. Ne demiş? Aynı şeker konuldu. Evet arkadaşlar. Kaç gram şeker alınmış olması gerekiyormuş? O zaman on beş bölü dört gramlık karışımdan alınmış oluyor. Bilginiz olsun sevgili dostlar. Yanlış yapmadık değil mi? Altılık altı şekerimizden yirmi x bölü yüz şeker gitti. Sonra x şeker geldi üzerine. Aynen. Ondan sonra x bölü beştir. Evet. dört x bölü beş üçten on beş bölü dört. Evet arkadaşlar. Ne kadar alındı da ortaya çıkmış oldu bu şekilde. Devam edelim. A kabında tuz oranı yüzde kırk olan dört kilogram. B kabında tuz oranı yüzde yirmi olan iki kilogram tuzlu su bulunmaktadır. A'daki tuzlu suyun yarısı B'ye alınarak demiş arkadaşlar. Şimdi karıştırılmış. Sonra da B'deki tuzlu suyun yarısı A'ya alınarak karıştırılmıştır. Son durumda A'daki karışımın yüzde kaçı tuz olur demiş arkadaşlar. İsterseniz kolaylık olsun diye biz yine bunu grama çevirelim dostlar. Şimdi bu bizim A kabımız olsun. yüzde kırk olan dört bin gram.
Tamam mı arkadaşlar? yüzde kırk demiş. yüzde kırkı ne yapar? on altı, yani bin altı yüz gramı arkadaşlar tuzmuş. B kabında tuz oranı yüzde yirmi olan iki yüz iki kilogram diyor. Bak şimdi arkadaşlar. Bu da bizim B kabımız olsun. Ondan sonra iki bin gram ne kadar? yüzde yirmisi. Yani arkadaşlar yüzde yirmisi ne yapar? dört yüz gram yapar. Tuz varmış bunda da. A'daki tuzun yarısı B'ye alınarak karıştırılmış. Bak yarısı. Yarısı alınırsa arkadaşlar şimdi bak şöyle düşünün. Bunun yarısı iki bin midir? Ekledim dört bin oldu arkadaşlar. Bunun da yarısı sekiz yüz ekledim bin iki yüz gram oldu arkadaşlar. A'da ne kaldı öğretmenim? A'da şu kaldı iki bin gram arkadaşlar. A'da sekiz yüz gram kaldı. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi sonra B'deki tuzun yarısı A'ya alınarak karıştırılmıştır. Bak yarısı. Bunun da yarısı buraya alınmış. O halde arkadaşlar zaten A'yı soracak. Yarısı iki bin yapar. Eklersen dört bin olur bu yine arkadaşım. Yarısı altı yüz mü arkadaşlar? Yarısı altı yüz. Eklersen bin dört yüz yapar. Oldu mu sevgili arkadaşlar? Diyor ki son durumdaki A'da karışım yüzde kaçı tuz olur diyor. İşte bin dört yüz bölü dört bin giderse arkadaşlar x bölü yüz diyeceğiz zaten buna biz. yirmiye böldük iki, yirmiye böldük beş. Bunu buna bölersen yedi eşittir x bölü beşten. İçler dışlardan x ne yapar sevgili dostlar? X eşittir otuz beş olarak karşımıza çıkar. Devam ediyoruz dostlar. Eşit hacimli karışım içeren iki kaptan ağırlıkça yüzde yirmi dördü şeker olan birinci kaptaki karışımın yarısı alınıp ağırlıkça yüzde on dördü şeker olan ikinci kapa boşaltılıyor. Sonra ikinci kaptaki karışımın yarısı alınıp birinci kapa boşaltılıyor. Son durumda birinci kaptaki karışımın şeker oranı kaçtır? Bakın ağırlık gram hiç verilmemiş burada arkadaşlar. Eşit hacim dediği için dostlar bakın yüz o zaman nedir? yirmi dört şekeri varmış. Diğer karışımda ne varmış arkadaşlar? Buna da yüz diyelim. Çünkü eşit hacimli diyor zaten. yüzde on dört mü şeker? on dört şeker varmış arkadaşlar. Şimdi karışım birinci kaptaki karışımın yarısı alınıp ikinci kaptaki karışıma koyuluyor arkadaşlar. Bak bir daha okuyayım, okumayı beceremedik ya. Birinci kaptaki karışımın yarısı alınıp ağırlıkça yüzde on dört şeker olan ikinci kaba boşaltılıyor. Evet. Yarısı buraya boşaltılıyor arkadaşlar. Yarısı boşaltılırsa burada ne kalır dostlar? Burada tabii ki elli kalır. Burada on iki kalır. Ama buradaki ne olur dostlar? yüz elli olur. on iki gelirse yirmi altı olur. Sonra ikinci kaptaki karışımın yarısı alınıp birinci kaba boşaltılıyormuş. Evet. Birinci kapta karışımı soruyor. Şimdi arkadaşlar birinci kabı düşürtelim bak. yetmiş beş eklerseniz bu yüz yirmi beş olur. Yarısı on üç eklersen yirmi beş olur. İşte yirmi beş bölü yüz yirmi beş eşittir x bölü yüz. Bunu buna da zaten bölerseniz beş. beş x yüzden x yirmi bulunur sevgili dostlar.
Tuz oranı yüzde kırk olan seksen gram tuzlu su karışımına bir miktar tuz ekleyip aynı miktarda su buharlaştırılıyor demiş arkadaşlar. Bir miktar tuz ekleyip aynı miktarda su buharlaştırılıyormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. seksenin otuz ikisi tuzmuş. Eksi x su artı x tuz derseniz arkadaşlar ne olur biliyor musunuz? Burası otuz iki artı x olur ama karışımın değişmemiş olur arkadaşlar. Son durumda karışımın yüzde altmışı tuzmuş. Yani bu oran yüzde altmışmış. otuz iki artı x bölü arkadaşlar seksen eşittir altmış bölü yüz. yirmiye böl dört, yirmiye böl beş. otuz iki artı x bölü dört eşittir altmış bölü beşte on ikidir. İçler dışlardan otuz iki artı x eşittir kırk sekizden x eşittir on altı olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Tamam mı? Ne kadar tuz eklenmiştir? Tabii ki de on altı. Evet, grafik sorusuyla karşı karşıyayız sevgili dostlar. Şekildeki grafiğe göre A kabında bulunan karışımdan altmış litre, B'dekinden kırk litre alınarak karıştırılıyormuş. Elde edilen karışımın alkol yüzdesi nedir? Arkadaşlar şimdi bakın, biz şöyle düşüneceğiz. Bu suymuş bir karışımdaki, bu da alkolmüş. Şimdi A kabında bulunan karışımdan diyor. Ya kardeşim A kabında bir de alkol yüzdesi bak. A kabının ne kadar alkol mesela? üçe on ikisi bak. üçe on ikisi değil işte. üç alkol, on beş karışım da varmış. Anladınız mı arkadaşlar? Mesela B'de ne varmış arkadaşlar? B'de üç alkol, dokuz daha burada arkadaşlar ne yapar? on ikide on ikilik karışım da varmış. üç alkol dokuz karışım değil. üç alkol dokuz su toplam on iki karışım. on iki karışımın üçü alkolmüş. Şimdi A kabında bulunan karışımdan altmış litre. A'dan altmış litre aldın mı arkadaşım? Ne kadar alkoldü? üç bölü on beşi. Hmm. Sonra B'dekinden kırk litre almış. kırkın ne kadarı? üç bölü on ikisi alkol arkadaşlar. Elde edilen karışım arkadaşlar yüz olmaz mı? İşte bunun x bölü yüzü diyor. Zaten altmış kırk x bölü yüz. Şans eseri de aynı çıktı. Bunlar gidecek zaten dostlar. Ondan sonra bunu buna bölersen dört. Buradan on iki çıkar. Bunu buna bölersen dört. Buradan da on çıkar. O da eşittir yirmi iki. O da eşittir. İşte x olarak karşımıza çıkar. Alkol yüzdesi ne kadarmış? yüzde yirmi ikiymiş. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir tane daha sorumuz var bizim burada gördüğümüz üzere dostlar.
Şöyle birazcık aşağı alalım. Ekranımıza daha da güzel gözüksün. Yandaki grafikte X, Y, Z, T maddelerinin asit ve su değerleri verilmiştir. X ve Y maddelerinin her birinden otuz gram, Z ve T maddelerinden de her birinden kırk gram alınarak oluşturulan demiş karışım, karışımın su oranı yüzde kaç olur demiş sevgili arkadaşlar. Şimdi dostlar X ve Y maddelerinin her birinden otuz. Bana bakın şimdi. X'ten otuz aldın mı? Şimdi yalnız karışımı da su oranını soruyor, haberiniz olsun arkadaşlar. X'ten otuz aldım. X nerede? Burada arkadaşlar. Şimdi X'te otuz aldım mı sıfır bölü yüz kadar su vardır. Bunda hiç su yok. Arkadaşlar tamam mı? Bunda hiç su yok. Y'den ne kadar almış arkadaşlar? X ve Y maddelerin her birine otuz ya, otuz. Y'nin ne kadar arkadaşlar suymuş? Ben size diyeyim mi Y'nin? yirmisi su, otuzu asit. Yani yirmi bölü elli arkadaşlar su miktarı. Ondan sonra Z ve T maddelerine şimdi Z'yi alıyorum. Z maddesinden de kırk almışım. Ne kadar su Z'nin? Arkadaşlar yirmisi su, yirmisi asit. Yani yirmi bölü kırk su var içerisinde. T'yi alıyorum arkadaşlar. E ne demiş? yirmi su demiş. yirmi çarpı arkadaşlar e, yirmi su, özür yanlış mı okudum? kırk almışız arkadaşlar. Heh. Her birinden kırk gram almışız. T'nin o zaman kırkı da sudur. Eşittir dostlar. Eşittir arkadaşlar. Yani buna yüz bölü yüz de yüz bölü yüz de diyebilirsiniz su miktarı olduğu için arkadaşlar. Oluşan karışımın su oranı. Bak şimdi otuz, altmış, seksen de burada yüz kırk. Çarpı x bölü yüzdür diyor su miktarı. Tamam mı dostlar? Şimdi bakın burada ne yapacağız biz? Arkadaşlar bunda sıfır. Hiçbir şey gelmedi dostlar. Su yok. Tamam. Ee, buradan ne olur arkadaşlar? Bu sıfır bunu götürürse altmış bölü beşten on iki. Bu da bunu götürürse yirmi artı kırk eşittir. yirmiye böl yedi, yirmiye böl beş. yedi x bölü beş. kırk, altmış, yetmiş iki bölü bir eşittir yedi x bölü beş. Arkadaşlar buradan içler dışlar çarpımında ne yapar? üç yüz altmış bölü yedi olarak karşımıza çıkar sevgili dostlar. İşlem hatası yapmadığımızı düşünerekten yaptım. Kontrol edelim. X ve Y maddelerin her birine otuz. X'ten otuz aldıysam hepsi asittir. Asit su yok. Artı. Y'den otuz aldıysam yirmisi su otuz, yirmi bölü elli olacak. Evet. Artı. E, Z'den kırk aldıysam su ve asit eşit olduğu için yirmi bölü kırk. Evet. Artı. Arkadaşlar artı. E, T'den de kırk almışsam T zaten su maddesini göstermektedir. kırkı da su anlamında arkadaşlar. Evet. Bu sıfır çıkar zaten. Ondan sonra buradan sıfırlar gitti. altmış bölü beşten on iki. Bunlar kırk giderse yirmi. Evet. Buradan da kırk kaldı arkadaşlar. E, topladık altmış, yetmiş iki. Doğru yaptık arkadaşlar sevgili dostlar.
Şimdi arkadaşlar ayar soruları. Altın ayar. Sorunun sonunda vermiş. Saf altın yirmi dört ayar. Arkadaşlar biz var ya mesela kuyumcuya gittik bir şey alacağız değil mi sevgili dostlar? Kuyumcuya gittik bir şey alacağız sevgili arkadaşlar. Altın alacağız. Şimdi bana dedi ki yirmi iki ayar veya dedi ki yirmi dört ayar. Arkadaşlar bu altınlara yüzde hesabı yapmıyorlar sevgili dostlar. yirmi dörtte hesabı yapıyorlar. Yani yirmi gram, yirmi ayar özür dilerim. Veya on dört ayar altın vardır mesela. on dört ayar demek yirmi dördün on dördü altın, onu başka maddedir. Bakır, kalay. Yani değersiz maddelerdir arkadaşlar. Tamam mı dostlar? Şimdi böyle olduğu için de sevgili arkadaşlar e, onun değeri düşük olur. Yani altın miktarı az demektir sevgili dostlar. Şimdi yirmi ayarlık yirmi gram altın ile yani yirmi çarpı yirmi bölü yirmi dört. Ayar demek arkadaşlar yüzdesi gibi benim. Bunu yirmi dört olarak okuyacaksın. yirmi bölü yirmi dört, tamam mı? on altı ayarlık arkadaşlar. on altı çarpı bir miktar altın. Şimdi özür dilerim, on altı bölü yirmi dört ayarlık bir miktar altın, bilmiyorum. Eritilerek x artı yirmi oldu mu arkadaşlar eritildiği zaman? Ama bu karışım on dokuz ayar oluyormuş arkadaşlar. Bitti. Bütün yirmi dört paydaları giderse dostlar dört yüz artı on altı x eşittir on dokuz x artı üç yüz seksen. Al bunu buraya, yirmi eşittir üç x'ten x eşittir yirmi bölü üç kadar madde karıştırılmıştır. Bilginiz olsun. Zannedersem bu da bizim son sorumuz olacak arkadaşlar. Şimdi dostlar ne demiş bu sorumuzda bize? Diyor ki yirmi gram saf gümüş ile sekiz yüz ayarlık bir miktar gümüş eritilerek. yirmi ayar saf gümüş demek yirmi çarpı bin bölü bin. Arkadaşlar gümüşlerde de bin, binde hesabı vardır, tamam mı? Mesela piyasada gümüşler dokuz yüz yirmi beş ayardır. Öyle düşünebilirsiniz. İle sekiz yüz ayarlık bir miktar, yani sekiz yüz bölü bin çarpı bir miktar karıştırılmıştır arkadaşlar. Ee, ne olmuş? dokuz yüz ayarlık. Şimdi arkadaşlar bu yirmi zaten vardı. Bir de benim x'im işte bu dokuz yüz ayarmış. Tamam mı dostlar? Diyor ki sekiz yüz ayarlık gümüşten ne kadar kullanılmıştır? Bu binler gitti mi dostlar? Gitti. O zaman sevgili arkadaşlar bakın ben yirmi çarpı isterseniz yazarım. yirmi bin yazarım. Sıkıntı değil. Artı sekiz bin x eşittir. Arkadaşlar on sekiz bin artı dokuz yüz x. on sekiz bini buraya alın. iki bin kalır arkadaşlar. Eşittir. Ee, bu dokuz yüz x değil mi arkadaşlar? Bu sekiz bin x.
Bir de hata, hata yapmadık değil mi? Evet, hata yaptık tabii ki. Şu sıfır yok arkadaşlar. Evet. sekiz yüz x'ti. Bu yüz x kalır arkadaşlar. iki sıfır da giderse yirmi eşittir x. Ne kadar katmışız arkadaşlar? yirmi gram katmışız. Sevgili arkadaşlar, daha değişik sorular var mıdır? Vardır hocam. Güzel güzel çalışın arkadaşlar. Ee, karışım problemleri zor değil ama bence çok da önemli bir konudur. İyi çalışın, tekrar edin. Ondan sonra tekrardan sonra videolar izledikten sonra da bol bol e, arkadaşlar soru çözün. Kanalımıza da abone olursanız, arkadaşlarınıza ederseniz arkadaşlar, altına iyi kötü yorum yaparsanız seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.